Evet, bugün yeşil ışık kırmızı ışık oynuyoruz. Haydi başlayalım. Hadi bakalım. Hadi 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 başlayalım ben hemen. Evet. Akuma kochi piyasamida. Akuma ko Piyasamida.
Bir anda kazandım. Arda abi, bir de bunlara doğru yapalım.
Yaparız biz. Akuma kochi piya.
Hayır, direkt ben kazandım. Birinci benim.
Hadi son bir iki turda oynayalım, sonra başka bir şey oynayalım, tamam mı? Hadi. Akuma kochi piyasamida. Yok, bu olmadı. Akuma kochi piyasa.
Ediyor. Ediyor.
Evet, vuruldun. Tak tak.
Görmüyor.
Tak tak.
Öldün.
Oyuncu bir. Öldün. Şimdi sen ebesin. Sonra başka bir şey oynayalım. Gel. Servet. Servet, gel beraber oynayalım. Bekle. Ben yerime geçeyim. Hadi. Oyuncular hazır olun.
Evet.
Al geçti. Aa! Şimdi başka ne oynayalım? Ne istiyorsunuz? Körebe, kovalamaca, ne istiyorsanız oynayalım.
İlk önce kırmızı ışık.
Siz karar verin.
Hayır ya, biz şey oynayalım.
Sen hırsız polis mi istiyorsun?
Bak bak, şöyle bak.
Anlat.
Buraya bak. Elini getir böyle.
Yok, biz şiddetli bir şey oynamıyoruz. Şey oynayalım, hırsız polis. Hadi süper kahraman mı oynayalım?
Futbol.
Hangisi?
Hırsız polis. Futbol. Ya hırsız polis ya. Ondan sonra ben de hırsız polis.
Evet, hırsız polis oynayalım. Boş ver futbolu. Boş ver.
Arkadaşlarımla beraber.
Beş de hırsız polis oynayalım mı? Bunlar hırsız polis istiyormuş. Ha? Olmaz mı?
O zaman sarı oynayalım.
Ya sen ne istiyorsun?
Futbol.
Biz hırsız polis oynayalım diyorum, olmaz mı?
Sen futbol mu oynamak istiyorsun? Zeynep oynayacak mı? Hırsız polis. 5 TL futbol oynamışsın.
Sarı.
Ha? Al.
Yeşil.
Hadi sen Zeynep'le futbol oyna. Biz hırsız polis oynayacağız.
Ben de futbol Hayır. Biliyorum. Ben futbol oynayayım.
Senin kararın, istiyorsan git oyna. Biz hırsız polis oynayacağız. Sen de mi futbol oynayacaksın? Sen de mi Brutus? Tamam, sen de futbol oyna, sen de.